Üf, arkadaşlar ben Şakir'e küsüm.
Ben de sana.
İğrençsin. Ve çok kötüsün.
Asıl sen.
Üf, ben kendi evime gidiyorum.
Ah!
Öf, çok sıkıldım ya. Evde otura otura. Hep sıkılıyorum. Şakir varken ne eğleniyorduk. Hep şakalar yapıyordu. Öf, hiç onu düşünemem şimdi. Onunla artık küstüm.
Oh, sonunda bitti. Bari birazcık yemek yiyeyim. Üf, yeni ekmek ve bir sıcacık pide aldım. Bunda tadı poğaça gibi.
Öf, çok sıkıldım. Duramayacağım artık. Şöyle bir gezeyim. Üf, çok sıkmış. Geldi yine başımın eti. Öf, hala orada duruyor ya.
Yine gör.
Ne yapıyor ya orada? Sanki nöbetlik yapıyor. Allah Allah. Gitti galiba. O neydi öyle? Kedi girdi galiba. Severdim ama hava şu an çok soğuk. Ne yapsam? Şakir! Ah! Şakir!
Allah!
Öf. Bula bula benim evimi buldu dağıtacak yer olarak. Şunları toplayayım bari. Vallahi. O neydi öyle? Şakir! Çek! Üf. Ne yapsam ona yaramıyor. Küssün zaten o. Sanki benimle barıştı da hep bana şaka yapıyor. Ben seninle küsüm. Şakir ben seninle küsüm. Ah! Sakar. Heh.
Ya, şurayı da bir yapamadım. Öf. Sonunda toparladım şuraları. Bari içeriye gireyim. Ha? O, yukarıdan bir ses mi geldi? Şakir! Ne yapıyorsun sen orada?
Atlayacağım.
Neden?
Bilmiyorum.
Sakın atlama. Senle küsüm ama bu kadar da yapmanı istemem.
Allah!
Şakir iyi misin? Şakir. Şakir. Bayılmış galiba. Bari onu taşıyayım. Şakir ka- kaç kilosu? Doktor bey, Canan iyi. Şakir iyi mi? Evet, çok iyi. Ama biraz dinlenmesi lazım. Tamam. Kolu kırık bir de ama merak edecek bir şey yok. Nasıl olduğunu bana anlatabilir misiniz? Şey, kendisini ev, ev biz Şakir'le küsüz de aslında e, Şakir'le biz e, kardeş abiyiz ama e, şey e, küstük, o yüzden e, Şakir ve ben ayrı evlerde kalıyoruz. O yüzden o kendisini çatıdan attı. O yüzden oldu böyle şeyler. Tamam. Artık kendisine dikkat etsin. Neden yaptın Şakir bunu?
Çünkü şaka yapacak biri yoktu.
Ben varım.
Ama sen yoktun.
Bana küsmeseydin, iyi davransaydın olabilirdi.
Yine mi küstük yani? Ben kaçıyorum.
Şakir! Şakir sakın bir daha atlama bak. Kolun da kırık, şimdi her yerin kırılacak.
Allah!
Şakir!
Allah!
Şakir iyi misin? Şakir! Şakir! Yine mi oldu? Öf! Doktor bey yine biz gelmiştik de size şimdi anlatayım. Şey, Şakir yine kendisini çatıdan attı. Şimdi nasıl? Şimdi yine dinlenmesi lazım. Ben size dikkat edin demiştim. Siz ne yapıyorsunuz? Kendinize dikkat etmezseniz daha kötü bir şeyler olabilir Şakir'e. O yüzden bir daha kendinize dikkat edin. Şimdi ise kafası e, şey acıyor biraz. Kanama geçirdi ve e, her, her şeyi hatırlamıyor yani. O yüzden ona bir şey çok fazla e, kafasını daha çok karıştıran bir şeyler sormayın. Tamam. Öf, yine yaktı başımızı.
Ha, kimsin sen? Ne oldu?
Şakir! Ben, sen, ben senin kardeşinim Canan.
Allah!
Of, ne oldu bana? Ne yaptın sen yine Şakir?
Anne!
Şakir! Sakın!
Bol bol.
Hayır. Şakir, senin yüzünden doktor bize çok kızdı. Kendimize dikkat etmezsek daha kötü şeyler olabilir. Bak,
Bana küstün mü?
artık bu yaşananlardan sonra sen artık...
Küsersen yine atarım.
Hayır Şakir, sakın. Affettim seni.
Hı, tamam.
Ama artık ev yeniden yapabiliriz galiba.
Şu yatağı kırın.
Şakir, seni affettim ama bu kadar da yap demedim. Şakir gel eve en baş.
Kaçalım kaçalım, doktor kızıyor.
Şakir! Arkadaşlar biz artık Şakir'le barıştık.
Yuhu!
Şakir.
Yuhu!
Şakir!
Zaten ev bozmayacağız mı?
Bozacağız arkadaşlar. Evi yap, e, yapma videomuzda e, de gelecek. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bence çok güzel oldu.
Görüşmek üzere.
Ben de çekeyim.